Üniversite sınavının ardından tercih süreci yaklaşmak üzereyken biz de Dörtgen Eğitim Kurumları Rehberlik Öğretmeni Funda Sefa'dan kritik noktaları dinledik.
Üniversite sınavı maratonunun ardından öğrenciler 30 Temmuz 11 Ağustos tarihleri arasında yapılacak tercih sürecine girmek üzereyken, tercih sürecini ve bu süreçte öğrencilerin dikkat etmesi gereken konuları Dörtgen Eğitim Kurumları Rehberlik Öğretmeni Funda Sefa, öğrencilerin bilinçli tercihlerde bulunması için önerilerde bulundu.
Biliyorsunuz bu uzun soluklu bir süreç. Bu sene sınav sonuçları biraz erken açıklandı ve tercih süreciyle ilgili uzunca bir zaman dilimimiz var. 30 Temmuz 11 Ağustos arası gibi. Şu anda henüz resmi olarak tam kayıtlar başlamadı. Resmi anlamda 30 Temmuz'dan öncesinde ön görüşmeler yapıyoruz öğrencilerle. Bu noktada dikkat edilmesi gereken en önemli şey çok iyi bir araştırma yapmak. Üniversitelere dair, sıralamalara dair tabii ki kılavuzu bekleyeceğiz. Kılavuzun yayınlanmasını bekleyeceğiz. Bu bizim için önemli bir kriter. Ama şu anda elimizde var olan verilerle, geçmiş yılların tecrübeleriyle kıyaslamalar yaparak bir ön bilgi edinmemiz gerekiyor. Bu yüzden de yavaş yavaş üniversiteleri ziyarete gitmek olabilir. Üniversitelerin sayfalarından okumak, bilgi edinmek olabilir. Uzmanlarla görüşmek, uzmanlardan bilgi almak, destek almak olabilir. Bu süreçte bunları biraz yapmamız gerekiyor. Çünkü heyecanlı bir süreç. Heyecanlı bir süreç olduğu için ve biraz önce de dediğim gibi uzun bir zaman dilimine yayıldığı için öğrencilerin şu an birazcık bu anlamda araştırma yapması için bir avantaj oldu aslında bu sürecin uzalığı. Buna dikkat etmeleri gerekiyor. Daha sonra 30 Temmuz itibariyle de kılavuzlarda yayınlandıktan sonra daha istatistiksel verilerle, daha sayısal verilerle daha doğru bir tercih süreci başlamış olacak.
Tercih sürecinde en sık karşılaşılan yanlış algılardan birinin öğrencilerin geleceğin mesleklerini seçme çabaları olduğuna değinen Sefa şu ifadeleri kullandı.
Öğrencilerde şöyle bir algı var. Bazen direkt soru da gelebiliyor bu anlamda. Hocam geleceği olan meslekler neler? En çok para kazanılan meslek hangisi? İşte hangi meslekler garanti? Ya da işte hocam hangisinde daha çok atanırım gibi sorular geliyor. Şimdi bunlar göreceli sorular. Çünkü ataması yok, önü kapandı dediğiniz bir şey sonuçta bu bir süreç. 2 yıllık ya da 4 yıllık bir süreçten bahsediyoruz. 2 yılda ya da 4 yılda çok şey değişebilir. O yüzden biz eğer bu bölümün önü açıldı, önü kapandı gibi bir algıyla tercih yaparsak 2 yıl sonra bambaşka bir senaryoyla karşılaştığımızda üzülebiliriz. Ya da 4 yıl sonra başka bir senaryoyla karşılaştığımızda üzülebiliriz. Ya da aynı mantıkla çok para kazanılan bölüm ve meslek algısıyla tercih yaparsak biz eğer o alanda kendimizi yeteri kadar geliştirmediysek ve o alana dair kişisel özelliklerimiz uygun değilse, çünkü kendimizi tanımamız çok önemli bu anlamda. Kişisel özelliklerimizle okuduğumuz bölümün ve mesleğin özellikleri örtüşmüyorsa sıkıntı yaşayacağız demektir. Bu doğal olarak bizim para kazanmamızı da etkileyecek demektir.
Güzel bir tercih dönemi diliyorum. Akademik olarak istedikleri hedefleriyle ilgili güzel sonuçlarla karşılaşacakları bir tercih dönemi olmasını istiyorum öğrencilerin. Tabii ki bu sürecin sonunda mutlu olanlar da olacak ama beklediğini yakalayamayan, beklediği gibi bir sonuçla karşılaşamayan ya da yerleşemeyen öğrenciler de olacak tabii ki. O yüzden bu bir süreç. Bu süreci çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Tercih sürecinde uzmanlardan destek alıp doğru kişilerle doğru iletişimle ilerlemek gerekiyor. Tercih noktasında da beklediğini yakalayamayan öğrencilerin de bir sonraki yıl için veya daha uzun vadeli süreçler için doğru, düzenli ve disiplinli bir eğitim öğretim hayatına başlaması ve bir an önce hazırlıklarını yapması gerekiyor.
Teşekkür ederim.